Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size e, ilginç bir konu anlatacağım. Hani e, Udemy'de de bunu anlattım. Late binding, early binding olayı var ya. Arkadaşlar, early binding, ilk önce şunu şundan bir bahsedeyim isterseniz. Şimdi Excel'deki en Excel'le yazılım yapmadaki en büyük sıkıntı şu. Bir sürü model Excel iki bin on üç var, iki bin on altı var, iki bin on dokuz çıktı şimdi. Bunların her biri yeni kütüphaneler içeriyor. Ve bu kütüphaneler sizin kullandığınız kodu içinde varsa ve başka bir bilgisayara gönderdiğinizde onda yoksa sizin için sıkıntı oluyor. Diyorlar ki onun için ilk önce early binding yapın. Sonra bunu late binding'e çevirin. Şimdi onu birazdan göstereceğim. Late binding ile early binding'in ne olduğunu. Arkadaşlar bu arada bunları Udemy'deki kursumda çok çok iyi açıkladım. Mutlaka hani bu kursa bakmanızı rica ediyorum. Zaten otuz gün içinde para iadesi olduğu için geri iade de edebilirsiniz beğenmezseniz ama zaten hani başka yazılım dillerinde ilerlemek istiyorsanız ve bir başlangıç yapmak istiyorsanız, hiç yazılımcı değilseniz bu şekilde bir başlangıç yapabilirsiniz. Ben burada Excel'i anlatmadım. En insanlara kullanıcı dostu, yakın gelen yazılım Excel V B A olduğu için ondan başlamaları gerektiğini anlattım. Arkadaşlar kursumuz burada. Ben şimdi YouTube'daki videonun altına da açıklamalar kısmına benim linkimi koyacağım. Şu an yüzde doksan bir indirimde, bu sekiz saat kırk sekiz dakika süre kalmış onun bitmesine. Hani bence kaçırmayın. Yani aslında bu şekilde pazarlama da garip oluyor ama yani gerçekten e, çok çok işinize yarayacak. Alan arkadaşlar mesaj kutum ağzı beraber dolu. E, hocam muhteşem, hocam muhteşem diyorlar. İnşallah hani siz de beğenirsiniz. E, onun için bu kursu kaçırmayın derim yani. Burada mesela o late binding ile early binding'i muhteşem anlattım. Şimdi ona ek olarak da bu derste başka bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce size şeyi anlatayım. E, Microsoft uygulamaları nasıl çalışıyor Windows üzerinde? Siz Microsoft'un Office programını yüklediğinizde hangi versiyonunu yüklüyorsanız Windows bu yüklemeden sonra Registry'yi açıyor. Registry'nin kayıt defteri galiba Türkçesi. Registry'yi açıyor ve diyor ki tamam, bu bilgisayara bu lisans kodlu Excel iki bin on dokuz yüklendi ya da iki bin on altı yüklendi diyor. Bunu oraya yazıyor. Registry'ye, yani kayıt defterine bir kayıt düşüyor. Şimdi bu düştüğü kayıt sonrasında da benim referanslarıma buraya bazı referanslar geliyor arkadaşlar. Bunlar bizim biliyorsunuz diğer objelere, mesela ben Word'e erişmek için ya da bu örneğimiz için PowerPoint'i seçtim ben.
Nerede mesela PowerPoint'i seçtiğim zaman ben çok rahat bir PowerPoint oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Şu anda biraz böyle gördüğünüz gibi bakın üstüne geleyim, Microsoft PowerPoint yazıyor. Ben PowerPoint'e artık erişebiliyorum. Şimdi bunun dezavantajı şu. Bende şey var. Excel'in iki bin on üçü var. Sizin göndereceğiniz kişilerde farklı bir Excel iki bin on dokuz var. Ya da siz iki bin on dokuzda yaptınız, sizin gönderdiğiniz iki bin yedi var. Çalışmayacak. Diyecek ki bu kütüphane bulunamadı. Çünkü adamda öyle bir şey yüklü değil. Ofisi yüklememiş o versiyonu. Şimdi bunun için tabii ki de şey diyorlar. Hani e, set pp şöyle bir şey var. Create object metodu var. Bu geliyor, ne yapıyor? Bu geliyor arkadaşlar. Sizin e, işte şunu obje olarak tanımlıyorsunuz o zaman. Bunu da comment out yapayım. Bu geliyor, ne yapıyor? Senin bilgisayarını tarıyor. Diyor ki tamam, sende en yeni şu versiyon var. iki bin yedi var. Ben bu iki bin yediyi aktif ettim. Artık iki bin on dokuz yüklü olmasa bile sen Create Object'i kullandığın için, bana yetki verdiğin için ben senin için artık gidiyorum. En yeni versiyon hangisi ise onu ben kütüphaneden alıyorum. Kayıt defterinden buraya getiriyorum, sana sunuyorum. Bakın Microsoft PowerPoint. Şimdi bunun dezavantajı şu. Az evvelkinde şöyle biraz geriye alayım. Mesela az evvelkinde ben P P PowerPoint up dediğimde noktaya bastığımda bütün her şeyini görebiliyorum. Ama arkadaşlar maalesef bunu ben obje olarak tanımlayıp e, şunu da ups, comment out yapalım. E, set P P app create object, şöyle hani create object ile tanımladığımda ben artık P P noktaya bastığımda maalesef hiçbir metodu, property'yi, fonksiyon hiçbir şey göremiyorum. E yani e, kimsenin de bunları aklında bu kadar tutabileceğini zannetmiyorum. Ben oturup burada işte create bilmem ne falan bunu yazmam neredeyse imkansız. Yani e, PowerPoint'in içinde binlerce vardır herhalde böyle şey. Bunları bilmem imkansız. Onun için şunu kullanmak her zaman e, doğru olanı o ama sıkıntılı. Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapacağız? O zaman benim farklı bir yaklaşımım var. Onu paylaşacağım sizlerle. Şimdi arkadaşlar ben geleyim buraya. Bu şu anda şuradaki şeyi kaldırayım.
PowerPoint'i kaldırdım. Bu daha yeni versiyonu geldiğinde şöyle yazıyor arkadaşlar. Mesela bu iki bin on beş bana bir iki bin on dokuzdan dosya geldi. Missing diyor başında büyük harflerle. Öyle bir şey olduğunu düşünün. Bu bana şeyden geldi. Bakın ben bunu çalıştırdım. Bana diyor ki ben bunu bilmiyorum. Böyle bir şey bende yok. Bakıyor referanslarına. Referanslarında benim PowerPoint diye bir şey yok. Sen PowerPoint tanımlamışsın ama bana bir tanıt önce diyor. Şimdi bu tarz durumlarda ben şöyle yapıyorum. Ee, bir ufak böyle küçük bypass yöntemi var bunun için. Benim de kullandığım bu. Eklentilerimde falan da böyle kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar derlemeyi modül modül yapıyor V B A editörü. Onun için burada bunu derlerken her zaman sıkıntı verecek değil mi? Debug diyelim. Başlarken kodumuza sıkıntı verecek. Onun için ben ayrı bir modül açıyorum arkadaşlar. Ve bu modüle diyeceğim ki şimdi ben kodla bunu söyleyeceğim. Sen git kütüphanenden en yeni versiyon olan versiyonu bul PowerPoint için yükle ki ben şu kodu koştururken create object ile yaratmak zorunda kalmayayım. Hani şu anda hata veriyordu ya, bakın birazdan yapacağım şeyle onu göreceğiz. Ne diyelim? Sub G U I D. Ya bu G U I D deniyor buna. E, bunun açılımı var da ben şöyle söyleyeyim size. Microsoft PowerPoint için kayıt defterindeki bir read only, sadece değiştirilemez bir string var. Bu string e, arkadaşlar şey e, benim bu objemi temsil ediyor. Buna G U I D deniyor. Bu string'i kullanarak ben gidip o e, PowerPoint'i yükleyebiliyorum. Yani bildiğiniz install tuşuna basıp gibi yükleyebiliyorum. G U I D listele diyelim. Şimdi arkadaşlar G U I D listele dedikten sonra ben önce isterseniz şöyle bir şey yapayım. Size de hani göstermiş olurum. Ne diyeyim? Dim V S as worksheet set V S sheet bir diyelim. Şimdi arkadaşlar bunları dedikten sonra ben şuraya şöyle bir with V S end with yapayım. Birinci objeye ne yaz? Birinci objeye keşke yazabilsek bir de. Ne diyelim? Referans ismi diyelim. Allah Allah, yazamıyorum. Bir de ikinciye referans G U I D string diyelim. Bir de G U I D'ini yazdıralım. Onu da yazdırmadan önce cells clear yapalım ki şöyle hani temiz bir sayfaya yeniden yazdırsın. Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmek için ne yapmam gerekiyor? Ben ilk önce şuradaki şu referanslara bakmam gerekiyor. Ben şimdi bunları bir yazdırayım da size ne demek olduğunu görün. Hatta PowerPoint'i de yazdırayım. Microsoft PowerPoint. Nerede Power? Hatta Outlook'u da yazdıralım da. O da bulunsun elimizde. Şimdi arkadaşlar diyelim ki with this workbook V B project references diyelim end with. Şimdi ben e, bu referansları zaten birden başlatacağım. Neden birden başlatacağım arkadaşlar? Şunlar biliyorsunuz değiştirilemez olanlar. Bunlar zaten mecbur. Şu ikisi mecbur yük gelecek. Excel'in üzün, üz, yani içinde olduğumuz için mecbur gelecek. Bunu yapmak için de bu dosyada, sadece bu dosyada arkadaşlar giriyorsunuz. Options kısmından e, Trust Center diyorsunuz. Trust Center Settings. Burada ne vardı? Heh, Trust V B A Object Model diyorsunuz. Sadece bu bilgisayar için bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ben birden başlayarak şu referanslarımı bir şey yapayım bakayım. For i eşittir bir to count'una kadar next i diyelim. Şimdi ben bunları arkadaşlar gelip yazdırmak istiyorum. Şuranın altına şöyle tık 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 yazdıracağım. O zaman ilk önce bir son müsait satırı bulalım. Rows count and Excel up. Biraz yoruldum bugün, kodda yazdım da. Arkadaşlar böyle yazmam zayıflamış, kusura bakmayın. Ne diyelim? V S dot cells A'ya, ups, böyle olmuyor ya. Satıra L R diyelim. Sütuna bir diyelim. Bu ne olsun? Bu benim item'ımın ismi olsun. Diğeri de G U I D olacak. Şunu G U I D diyelim. Sonra da şöyle de güzel bir şey yapalım. V S dot entire column auto fit diyelim. Şimdi bunu ben çalıştırdığımda e, arkadaşlar görüyorsunuz benim bilgisayarımda yüklü olan bütün ben referansları buldum. Bunları internetten de bulabilirsiniz ama e, bunları ben e, size göstermek amacıyla buldum. Yani diyor ki adam bana Word'ü sen kayıt defterinden şu e, yazıyı kullanarak, şu metni kullanarak çağırıp yükleyebilirsin. Böyle bir opsiyonu var diyor. Şimdi biz PowerPoint için kullanmıştık ya. Seçelim bunu. PowerPoint'imiz buymuş. Şuraya ufak bir ne diyelim? PowerPoint G U I D Benim PowerPoint G U I D'im buymuş. Şimdi arkadaşlar o zaman ben tekrardan şunu şöyle seçeyim. Aşağı diyeyim ki sub at PowerPoint diyeyim. Şimdi bunlara gerek yok. Burada aslında yapacağımız şunları kaldıralım artık. Bunlar gerekli değil bize. Ben aslında burada parametreyi de geçirebilirdim ama ayrıca göstermek istiyorum size. Ondan dolayı böyle yaptım. Şunu da silelim. Şunları da silelim. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Ben tekrardan gezerken ilk önce şeye bakmak istiyorum. Hani ben missing diye yazdım ya. O missing'i ilk önce bulacağım. Diyeceğim ki sen o missing'i kaldır. Sen benim yeni bulduğum var ya, onu ekle diyeceğim. Çünkü bende iki bin on dokuz yok mesela bilgisayarda. Sen o iki bin on dokuzun missing'ini kaldır PowerPoint'te. Benim şunları yine kullanmam için benim PowerPoint yüklemem gerekiyor ya. Benim versiyonumu yükle diyorum. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Bunu şöyle yapıyoruz. Ee, ilk önce şeylerin üzerinde geziyoruz. Gene aynen burada geziyoruz ya. Şurada name'lerine baktık. PowerPoint'in name'i neymiş? PowerPoint'miş. Tamam. O zaman ben diyorum ki if içerisinde PowerPoint geçiyor mu ona bakacağım. I N S T R bir L case benim itemlarımın ismine bakacağım. İsimlerinden PowerPoint olanı bulacağım. Buldum mu? Tamam. Şimdi bulduktan sonra bakacağım. O sıkıntılı mı? Yani missing mi? Bunu nasıl yapacağım? Bunu da şöyle yapacağım. If item i, burada bakın is broken diye bir link var. Yani diyor şey e, link diyorum. Is broken bu arada şeydi değil mi? Fonksiyon property. Yani diyor ki bu kayıp mı? Yani adamlar bunu da hazırlamış bizim için. Eğer gerçekten yoksa, missingse o zaman ilk önce benim ne yapmam gerekiyor? Bu missing'i bir kaldırmam gerekiyor. Kaldıralım. Bu da şunun yanına remove yazmam gerekiyor. Ben şöyle yapabilirim. Hani direkt with'le bunu seçtim ya. Dot remove derim. Dot item i. Ben ilk önce benim kayıp olan, hani PowerPoint iki bin on dokuz geldi. O missing'i bir kaldırdım. Şimdi artık çıkabilirim bundan.
Çıktım mı? Şimdi for'dan çıktıktan sonra benim bilgisayarımdaki en son sürümü yüklemem gerekiyor. O da neydi arkadaşlar? O da add from G U I D diye bir fonksiyonumuz var. Onu kullanıyoruz. Bana G U I D'ini soruyor. Benim G U I D'im buydu. Bunu internetten de bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben dersin başına şuraya yazdırdım ya, onu kullanacağım. Majör ve minörlerini soruyor. Bu tabi şey e, versiyonlarıyla alakalı. Siz buraya sıfır virgül sıfır yazarsanız bilgisayarınızdaki en yeni versiyonu alacaktır arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Benim burada kodumu şunu kaldırayım da pardon. Kodumu çalıştırmak istediğimde hata veriyor. Ama ben buraya gelip şunu koşturduktan sonra bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Neden? Çünkü ben bilgisayara dedim ki git bana PowerPoint'i yükle. Yani ben hiç Create Object'i kullanmaya gerek bırakmadım. Onu ben bizzat koda anlattım. Dedim ki sen e, Create Object kullanırsam o da işe yarıyor ama onda ne oluyordu? Şu özelliklerin, şeylerin hepsi gidiyordu değil mi? P P up'ın P P up'ın şu özelliklerin hiçbirini göremiyorduk. Ondan dolayı ben bunu kullanmak için devam etmek istiyorsam, mesela siz bir proje yaptınız. E, projeyi başka birine göndereceksiniz. O devam edecek. Ama adamda yüklü olup olmadığını bilmiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Siz şöyle G U I D'ini, yani kayıt defterindeki onu temsil eden yazıyı bulacaksınız. Bunu isterseniz kendi bilgisayarınızda yazdırabilirsiniz benimki gibi. İsterseniz internetten de bulabilirsiniz. Geleceksiniz. Şöyle küçük bir şekilde bunu ekleyeceksiniz. O zaman ne olacak? Ama bunu ayrı modülde yapacaksınız. Çünkü derlerken hata verir. Aynı modül içinde olursa modülün hepsini bir derliyor. Bunu da derlemeye çalışır, hata verir. Bakın ayrı bir modül içine koydum. Bir daha gösteriyorum. PowerPoint'e kaldırdım. Çalıştırmak istiyorum. Hata diyor. Ama ben buraya geldim. Bakın add PowerPoint vardı. Onu ekledim. Bakın artık kütüphaneme benim için az evvel kaldırdığım PowerPoint'i buldu, ekledi. Ben böyle gelip arıyordum ya. Onu benim için ekledi. Ve dedi ki artık keyifli bir şekilde kullanabilirsin. Bu böyle benim internette hiç görmediğim bir şey bu arada. Yani Türkçe kaynakların hiçbirinde yok. Dedim ki hani bu şekilde sürekli hatalarla karşılaşan arkadaşlar olursa bunu e, kullanırlarsa çözüm olacak onlara. Ve böyle benim sürekli kullandığım, kendim keşfettiğim ufak bir trik. Ufak bir böyle oyun gibi bir şey. Hani bilgisayara diyorum ki git benim yerime yükle diyorum şuradan. Onu yaptırdığım bir kod. Arkadaşlar sonda da bunların hepsini anlattığım Udemy dersim burada.
Ee, gelin bir bakın, yani bunu dememin sebebi gerçekten size çok faydası olacak ve yirmi lira hiçbir şey yani. Ee, yirmi lira sigara falan parası herhalde şimdi bildiğim kadar. Tüketmiyorum da herhalde on sekiz on dokuz lira, bir on lira da üstüne koyun. Gelin buradan eğitim alın. Yani şeylere inanamayacaksınız. Bakın objeleri anlattığım ders bir saat kırk dakika. bir saat kırk dakika en ince detayına kadar V B A'deki objeleri anlattım ben. Hiyerarşileri anlattım. Ee, onun için güzel bir e, kurs oldu. Bu tarz böyle çok ince kodların hepsini orada paylaştım. Ee, iki tane benim eklentim vardı, parayla sattım. Onların ikisini de orada kodu açık şekilde bedava veriyorum. Yani arkadaşlar beş yüz beş yüz bin liralık yazılımların kodları açık şekilde orada var. E, girin oradan faydalanın. Arkadaşlar görüşmek üzere diyorum şimdi sizlere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler. Aslında bunu tabii dememin sebebi sağlıklı günler. Bu videoyu Mert'le beraber çekecektik ama Mert maalesef ikinci defa Covid pozitif oldu. Evden çıkamıyor. Ee, onun, onun yerine de size bir merhaba demiş olayım böylelikle. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar.